Erdoğan'a duyanların kanını donduracak türden bir mektup geldi. Bu mektup İran'ın dini lideri Ayetullah Ali Hameni tarafından gönderilmişti. Mektupta öyle şeyler yazılmıştı ki resmen zehir gibi dokunuyordu insana. Mektupta Erdoğan'a şöyle yazılmıştı. Sayın ve hürmetli Müslüman kardeşim Erdoğan. Bir zamanlar senin yerinde Osmanlı Padişahı Kanuni Sultan Süleyman ve niceleri oldu. Onlar dinlerine ve din kardeşlerine arka duran, gözlerinin önünde din kardeşlerine zulüm yağdıran bir topluma da asla göz yummayan liderlerdi. Gerçekten onlara büyük saygı duyuyorum. Sana mektup yazmayabilir, telefon ve internetle de bağlanabilirdim. Fakat sana mektup yazmağım, seni onlardan biri gibi görmek isteyişimden doğuyor. Bir zamanlar onlara da mektuplar yazılıyordu. Onların zamanında Müslümana zulüm yağdırmaya cesaret eden bir devlet var olamazdı. Ama şimdi sen bizzat zulüm eden bir toplumla işbirliği içerisindesin. Seni onların yerine koydum, evet. Fakat ne yazık ki seninle onlar arasında büyük bir fark var.